Bugün Süreyya Tabiat Parkı'na geldik. Şimdi hemen çevreyi göstereyim. Şu ağaç. Heh. Şöyle. Şurada bir piknik alanı var. İçerisi de yakın. Yeşil. Hemen oraya gidelim mesela. Hemen. Koştur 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 koştur. İnsanların olmadığı bir kısmı göstereyim size. Tek ailelik yerler. Bu tek ailelik yerlerde oturuyorsun, biniyorsun. Yan taraflarda futbol, basketbol oynayabilirsiniz. Karşıya doğru park var. Kafe var. Yürüyüş yolu, yıkama yeri. Şuradan şelaleli oturma kısmı var. 2 adet. Daha gidelim bakalım. Kaç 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 kaçtır. Kaçtır kaçtır. Yani şelale. Bakacak şu. Şuradan gidiyor. Şurada şelale. Ama valilik yasaklamış. İleriyi bu videoda göstertemem. Çok uzağa gitmemem lazım. Bir de size aşağı kısmı, bizim oturduğumuz kısmı göstereceğim. Bu taraf yukarı. Burada ayrıca ücretsiz Wi-Fi var. Yani isterseniz buranın Wi-Fi'ine bağlanıp burada istediğiniz kadar YouTube izleyebilirsiniz. Ama bence onun yerine doğa ve yürüyüş <laughs> videoları çekerekten veya huzur dinlendiren şarkılarla yürüyüp buranın tadını çıkartabilirsiniz. Yine burada da haritası var hatta. Haritasından göstermemiz bence daha iyi olur. Süreyya Özçelik adına yapılmış bu park. 1928'de doğup 1973'te Manisa Merkez Orman Bölge Şefliği yapmış ve Manisa'da vefat Süreyya Özçelik. Hayatı boyunca tabiata çok önem vermiş, çocuklarına koyduğu çınar, pelin, ladin, çiğ ve ardıç isimleriyle göstermiş. Gidelim gidelim, nereye gidelim? Şimdi biri geldi. Ormansız yurt vatan değildir. Bunu kim söylemiş? Gördük. <laughs> Şimdi hemen arkadan göstereyim. Şurada bir harita. Hoppa. Bak VC, bak şurada da yolu var.
Bu da kamelya. Tuvalet. Depo, tuvalet. Oyun parkı, piknik alanı. Yağmur barınağı, yağmur barınağı. Köprü ama köprü yasaklanmış ve buralarda da piknik alanı var. Yine yağmur barınağı, kır lokantası, park, otopark, güvenlik noktası, giriş, mescit, VC, büfe, piknik alanı. Bak bizim oturduğumuz nerede?
Gel buraya bakalım.
Şuralar yeşil desek. Kır lokantası, yağmur barınağı. Heh. Şuralar yeşil alan. Şu buralarda aşağı taraf. Anladınız değil mi? Şimdi gelin buradan inelim. Hoppa! Bakın burada tavuklarımız var. Tavuk kümesi. Küçük yapayım, yakınlaşamam çünkü. Tavuk mudur? Horoz mudur? O kısmına gelirsek ben bilmem. Ve tüy salıp duruyorlar ya bunlar. Bakın ücretsiz Wi-Fi. Emniyet hesaplama falan var. Şurada giriş var. Böyle asker yeri gibi. Bak ormansız yurt. Kesinlikle vatan değildir. Atatürk der. Yani demiş. Bu arada bugün burası çok kalabalık. Sizin için şu aradan ineceğim. Arayı göstereyim hemen. Felix'ten. Şuradan ama ben korkarım. Bakın bizim yerde şurada. Şurası. Oo, korkuyorum. Korkuyorum. Yok ben buradan inmeyeyim arkadaşlar. İnip hemen geliyorum. Faster faster faster. Faster faster faster. Oy. Görüntü hiç güzel olmuyor. Bakın. Bakın. Evet, mangal lahmacun meze hizmetinizdeyiz. Sonunda hizmet vermeye başladı. Bizim yer hemen başta. Buradan insanlar buradan aşağı doğru. Şurada da bir otopark var. Ateş ve mangal yakmak yasak. Burada yerler var. Tepe tarafı yine su bidonu var. X'e. Şurada. Görebildiğiniz kadar yakınlaştırdım. Bir X'e alalım. Devam. Şöyle güzel bir ortamda kim durmak istemez? Kız ağaçlar kalmamış. Kalmamış. Evet. <coughs> Şöyle aşağıya. Buranın mescidi var. Şu alan. Bakın şuradan dediğim gibi dağdan aşağı akan sular orada bir göl oluşturup akıyor.
Böyle. Ve oraya inemem tek başıma. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Bugün Süreyya Tabiat Parkı'nı öğrendik. Videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalı gezip beğendiyseniz abone olun. Ve eğer ki düşünceniz varsa yorumlara açıksa gidin yazın. Ne bileyim, başka yapamıyoruz zaten. <laughs>